Selam. Oh, boğazımdan ses çıktı. Oh my gosh. Selam arkadaşlar. Bugünkü videomda size ne yapıyorum? Kuzenlerimde kalmaya gidiyorum. Çek. Dıdıf dıf dıf dıf. Yarın eşin kalmaya gideceğim. Onun için şimdi böyle bir tane ufak böyle bir iki tane falan çanta hazırlamam lazım. Bu arada ya tek günlüğüne kalacağım ya da iki günlüğüne. Daha belli değil. Ona göre stok yapmam <laughs> lazım. Stok. Ona göre bir şeyler almam lazım yanıma. Aa, burnuma bir şey olmuş. Her neyse, boş verin arkadaşlar. Şimdi şuralar falan böyle dağınık bu arada. Hiçbir şekilde düzenli falan demeyeceğim yani. Ben yalancı değilim. Diğer insanlar gibi sonradan da önceden de düzenlemedim yani, açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü niye böyle bir şey yapayım? Ben salak değilim. Şuradan şöyle iki çantamı da alıp atıyorum. Şimdi şunu şöyle düzenletmem lazım. Bu arada hiç kesmeden ve hiç durdurmadan yapacağım videoyu. Çünkü şu an ben annemin telefonundan <laughs> çekiyorum. Ve gerçekten annemin telefonunu durdurma yeri yok. Dünyanın en saçma telefonu olabilir o yüzden. Gerçekten çok nefret ediyorum bu özelliğinden. Şimdi o yüzden hiç durdurmadan yapacağım. Zaten birleştirmek de istemiyorum gerçekten videoları. Uzun sürüyor falan, üşeniyorum. <laughs> Ne yapabilirim? Üşeniyorum yani. İnsan üşeniyor. Benim de duygularım vardı. Şu an cebelleşmeme bakarsınız, tek elle pantolon düzeltiyorum. Vay anasını arkadaşlar. Ya. Tamam, ulaştım. <laughs> Düzeldi. Düzelttim arkadaşlar. Evet, videonun resmi pantolon düzeltmekle işte. Çünkü neden olmasın? Şimdi önce kıyafet koyacağız buna. Orada giyeceğim kıyafet ise burada giyeceğim kıyafet olacak. Şimdi zaten bu pijamalarımı oraya gireceğim. Orada giyeceğim. Onu koymaya gerek yok bence. Sonra oradan sonra buraya gelirken böyle bir tane tayt giymeyi planlıyorum. Şöyle bir tane tayt giyerim büyük ihtimalle. Ya büyük ihtimal değil. Bir tane tayt giyeceğim işte. <laughs> Bir tane de şöyle bir tane gömlek giyerim. Bir bakalım şöyle daha. Hayır, bu gömlek olmaz. Şu da olmaz. Şu. Bir de bunu giyerim büyük ihtimalle. Büyük ihtimal değil işte, bunu giyerim bir de. Allah Allah. Şimdi bunları bu çantanın içine koyacağız birazdan. Şimdi değil, birazdan. Şimdi bunları böyle şimdilik buraya koyalım. Tamam mı? Daha sonrasında tabletimi falan alacağım. Onları en son göstermek istiyorum. Şimdi benim ödevlerim var böyle bayağı bir. Sosyal Sosyal defterimi almam lazım. Çünkü sosyalden ödevim var. Sosyalciden nefret ediyorum. Bu arada bunu da söylemiş olayım buradan. Sosyal hocacığım beni izliyorsan eğer. Senden nefret ediyorum. <laughs> İnşallah beni izlemiyorsun. <laughs> Her neyse, şimdi burada sosyal defterim var. Galiba sadece sosyal defteriyle ilgili bir ödevim var sadece. O yüzden sadece defterimi alacağım. Bu arada lacivert gibi duruyor ama mor aslında rengi. Ona uygun şöyle iki tane böyle tane çizme kalemi alacağım. Çünkü başka ödevler de alacağım yanıma. Zaten çizmelik falan yerler alacağım. Ben çok eminim, gayet eminim hem de. Sonra böyle bir Mickey Mouse'lu kalemimi alacağım. Bir saniye. Daha sonrasında şunu alacağım. Bu arada ben bunu neden tripoda yerleştirmiyorum? Akıllardaki soru. Evet, tamam. Artık her şey daha güzel olabilir. Ahaha. Ben bence size burada aldığım eşyaları göstereyim şöyle. Allah'ım lütfen kırılma. Kırılmadı, yaşasın. Evet, şimdi hemen ben size alacağım eşyaları böyle bir göstereyim burada. Tamam mı? Yoksa olmayacak. Çok ciddiyim, olmayacak böyle. Şimdi arkadaşlar ben neler alacağım? Hemen göstermeye başlıyorum şöyle. Buradan ay dur. <laughs> Yandan şöyle hafiften böyle kaldırarak göstersin. Hayır. Böyle bu defterimi alacağım işte, sosyal defterimi alacağım yanıma. Bir tane böyle mor Stabilo mini alacağım. Bir tane de böyle büyük bir Stabilo Boss alacağım. Sonra bu kalemimden alacağım. Mickey Mouse'da olan en çok kullandığım kalemimi alıyorum. Sonra yanıma şöyle bir tane silgi alıyorum. Böyle kesmiş olduğum bir silgi var burada böyle. Sonra bir tane de ne alacağım? Kırmızı kalem alıyorum. Sonra da ay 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 ay. Sonra bir tane de böyle bir tane uç alıyorum yanıma ki kullanacağım. <laughs> Kullanmak için alıyorum ucu da. Tamam, şimdilik buradan bunları alıyoruz şu anlık. Şimdi diğer alacağım şeylere geçelim. Şuraya şöyle bir bakalım. Bakalım başka hangi ödevlerim varmış. Fen kitabından ödevlerim varmış. Hemen fen kitabımızı çıkartalım. Fen kitabımızı alıyoruz. Zaten kalemlerimi falan göstermiştim. Geri kalan alacağım eşyalarımı göstereyim. Kulaklık alacağım tabii ki. Şöyle arkadaşımın bana hediye ettiği bir tane böyle taş var. Gerçekten bunu çok seviyorum ve onun uyumuydu. Yani gerçekten gayet seviyorum. Gayet güzel oluyor bence. Para alacağım. Gerçekten sadece biriktirdiğim paradan 3 liram kalmış. O yüzden 3 TL'mi alacağım. Yanıma böyle 3 lira alacağım. Çünkü biz kuzenimle korku filmi falan izliyoruz. Onu da bu arada vlogunu çekeceğim. Sakınlıkla izlemeyi unutmayın kesinlikle onu da. Çok eğlenceli olacağına çok inanıyorum. Çok eğlenceli olacağına çok inanıyorum. Devrik cümlelerde bugün.
Sonra şurada böyle bir tane kutum var benim. Bu kutunun içinden de bir şeyler alacağım. Mesela bu Nivea'nın odaklar mısın? Odakla. Odakladı. Nivea'nın bu lip balmını alacağım mesela. Şunu şöyle açayım. Rutin hesabı gibi göstereyim. Bir dakika, kameram netlemiyor şu an. Lütfen netler misin? Eğer şu an böyle görünüyorsa bu arada. Üstünde böyle parıltılar falan var bunun. Böyle çok hoş o yüzden. Ve hafif böyle çok doğal bir tane böyle rengi var. Hatta o rengini de göstereyim. Almak isteyenler için. Şöyle dağıtın azıcık da. Bakın böyle doğal bir renk çıkıyor ortaya. Bu lip balm alacağım. Sonra şöyle yedek bir tane toka alacağım. Şuradan. Yeşil tokam. Sonra bir tane daha toka alacağım. Bu olacak o tokamda. Ve bir tane de sizce ne alacağım? Kombinim için. Bileklik alacağım. Evet, bir tane de bileklik alıyorum böyle arkadaşlar işte. Daha sonrasında ne alabilirim ki? Diğer ödevlerime bir bakayım. Başka ödevim yok galiba. Siyerim varmış. Siyerimi de yaparım. Siyerimi de alayım bir saniye. Son olarak da zaten siyer kalıyor. Başka ödevim yok. O zaman ben siyeri almayayım. Zaten ertesi gün de var yani. Daha cumartesi ve pazar bile var. O yüzden siyer almama gerek yok. Şimdi bu eşyaları götüreceğiz. Sonra o çantaya falan böyle düzenleyeceğiz falan. Başka yeni bir sürü eşya alacağım ben. Kamerayı ön kameraya geçiş yaparak kurmam lazım. Durdurmayacağım dedim ama durdurmak zorundayım. Motherfucker! Şimdi şunu şöyle düz kamera şeklinde bir getirebilir miyiz? Getirebilirmişiz. Teşekkür ederim. Şimdi çantamı birazcık böyle içine bir şeyler koymaya başlayabiliriz. Önce büyük çanta. Kameram yamuk duruyormuş. Niye söylemiyorsunuz? Ha tamam, düzelttim galiba. Evet, düzeldi. Şimdi şu kıyafetlerimi koyacağım. Yeni aldım. Yani yeni aldım derken işte yeni şu kıyafetleri koyacağız. Hemen askısını çıkartalım. Burada o kadar çok kitap ve defter aldım ki başka gereksiz şey alacak vaktim kalmadı. Gerçekten artık ne kadar katlayabilirim bilmiyorum ama katlamaktan nefret ederim bir şeyler. O yüzden hiçbir şey katlayamam gerçekten. Bunu da burada size duyurmuş olayım. Tişörtümü koydum. Geceliğimi yarın sabah koyacağım. Yarın sabah bir tane günlük vlog çekeceğim çünkü. Kuzenlerimde kalmaya gidiyorum. Taytımı falan her şeyimi koydum. Şimdi sıra defterlerde koy. Defterlerimi ve kitabımı koyacağım. Anam anam. Sosyal defteri ve fen kitabı koyacağım. Sosyal defterimden araştırmam var. Fen kitabımdan ise normal sayfa ödevlerim var. Uf dur.
Yaşasın. Koydum. Çantam da burası bu arada delinmiş. Ama hiçbir şekilde belli olmuyor bu arada gerçekten. Kalemlerimi falan da küçük çantaya koymak istiyorum. Büyük eşyalarımı buna koymayı planladım. Planlıyordum. Ve öyle planlamaya da devam edeceğim. Şimdi şöyle eşyalar, şu eşyalar şurada böyle bir dursunlar. Bir saniye hemen geliyorum ben de. Şimdi şöyle iki tane şey alıyorum. Bu not defterim. Dersler için notlarımı falan tuttuğum bir defter bu. Açıkçası söylemek gerekirse. Bu böyle bir tane not defteri işte. Bu da okuma kitabı. Kaldığım Kral Şakir'in serisinden bir kitap. Gece 3 gibi falan okuruz Esin'le birlikte. Kuzenimle birlikte yani. Okuruz birlikte onunla. Tabletim şu an şarjda. Tabletimi şarjdan çıkartmak <laughs> istemiyorum. Şimdi yeni yeni şeyler almaya başlayacağım yanıma. Test kitabı alabilirim mesela. Şu an yeni yeni şeyler alıyorum. Gerçekten sakın beni linçlemeyin. Burada size bir şeyler göstermeye çalışıyorum yahu. Evet, bir sepet aldım. Bu sepeti birazdan size göstereceğim. Ama şimdi değil. Meraklanın. <laughs> Çünkü diğer eşyalarımı da almadım. Bir sürü şey götürmeyi falan planlıyorum ben. Bayağı bir şey götüreceğim yani. Açıkçası. Tamam, geldim. Benim burada iki tane böyle BTS posterim var. Bunları çok seviyorum, o yüzden götürmek istedim. İkisi de galiba J-Hope, evet. İki adet J-Hope götüreceğim yanımda şimdi. Şöyle katlayayım. Bu arada gerçekten yırtılmışlar falan, çok eskiler çünkü. Şimdi gelelim bu sepete. İçinde iki tane böyle tenis topu var. Tenis var pardon. Tenis var. Tenis böyle raketlerim var. İçinde eğer topum varsa eğer bu raketleri koyacağım. O yüzden şimdilik burada dursunlar. İki tane de şöyle şeyim var. Bunu da topları eğer bunun içindeyse koyacağım. Bu da burada dursun. Bileklik yapma şeysi var. Bu benim gerçekten böyle bir hobim. İçinde hatta bileklik varmış birkaç tane. Bunu böyle yapıyorum, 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 böyle takıyorum sonra. Çok eğlenceli, çok tatlılar böyle. Renkleri falan. Bundan kesinlikle alıyorum. Bu arada Allah yüzüme güldü. İlk defa şans yüzüme güldü. İkisinde topu var. İkisini de içine koyacağım yani. Bakın hatta burada yaptığım böyle bir tane boyunluk. Bu boyunluğu büyük ihtimalle takmayacağım. Aa, bakın burada ne buldum ben. Kızma birader. Bekleyin, kızma birader oynamak için kızma biraderimi de alayım.
Buyurun kızma birader. Ve bir adet de kızma birader alıyorum. Şimdi sizlere şöyle bir koyalım. Ve yerleştireceğim. Ha, bir de şunu alacağım. Gece lambası korku filmi izlerken için. Hem de bir de mavi alayım. Çok korkunç olacağından eminim o gecenin. Yani yarın akşam. Arkadaşlar biz bir de iki tane deli gece böyle yatmadan önce böyle 1, 2 ya da 3 falan gibi izliyoruz. Ama benim kuzenim korku filmlerinden bayağı korkuyor. O yüzden Ahmet Aga izliyoruz böyle. Ahmet Aga dediğim işte ne denir onlara? Ahmet Aga diye bir tane YouTube kanalı var arkadaşlar. Onun hesabına girince böyle genellikle böyle Minecraft'ın korku haritalarını oynuyor adam. Onları falan izliyoruz ama onlar da bayağı korkunç. Böyle ekrana böyle değişik değişik saçma saçma fotoğraflar veriyorlar. Böyle öcü öcü veriyorlar. Öcü öcü. Öyle fotoğraflar veriyorlar. İşte burada bu durumda bizi tabii ki korkutuyor mu? Evet. Hayır dememi beklemiyordunuz inşallah. Tabii ki de korkutuyor. Çok konuştum ve boş konuştum. Ama olsun. Evet. İki tane çanta götüreceğim teyzemlere ve yarısı oyuncak. Her şey gereksiz. Ve ben bu çantanın içinde nasıl sığdıracağım bir adet tablet. Orasını da düşünmek lazım. Bu çantam hazır. Şimdi seni kapatacağız çanta. Lanet öylesi çanta. Ya kapanmıyor da. Kapanmıyor değil de aslında fermuarını alamadım. Tamam. Bu çantam hazır. Seni şöyle bir atalım. Sıra küçük çantamda. Yay. Direkt hemen gece lambamı atacağım içine. Sonra burada bu sefer oturmak istiyorum. Ucumu atıyorum. İki tane böyle stabil atıyorum. Yani aldıklarımı atıyorum işte. Kırmızı kalemi, uçlu kalemi. Au! Silgi. Sonra da lip balm'ım. Taşım. Şöyle bileklik, tokalar ve tokalar. Kulaklık, bunu yolda giderken büyük ihtimalle takacağım, o yüzden atmıyorum onu. Ve 3 tane para. Bozuk 1 lira. 3 lira yani. Evet, bu kadardı. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz. Yoksa size küserim. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.